Çiğ köftelerimi dilim dilim yapayım da tabağını 20 TL'ye satayım. Neyse satmaya başlayayım. Gel vatandaş gel, çiğ köftelerim var.
Abla çiğ köfte mi satıyorsun?
Evet.
Tabağı ne kadar?
20 TL.
Bir tane alabilir miyim?
Tabii ki de.
Abla çiğ köftelerin çok güzel görünüyor. Tane mi satıyorsun tabakta mı?
Tabakta kardeşim, tanesi de 20 TL.
Bir tane alacağım.
Tabii ki de kardeşim.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol.
Ben yeni geldim. Camda çiğ köfte çıktı. Kendime de çiğ köfte aldım.
Kolay gelsin Mustafa. Sen de mi çiğ köfte aldın?
Sağ ol. Evet.
Ama çok güzel görünüyorlardı.
Bence de.
Hadi gel yiyelim.
Tamam.
Gel vatandaş gel gel, çiğ köftelerim var.
Kolay gelsin kardeşim.
Buyur abla.
Çiğ köftenin tabağı ne kadar acaba?
20.
Tamam buyurun.
Al abla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, abla çiğ köfte mi satıyorsun?
Evet kardeşim.
Benim de en sevdiğim çiğ köfte. Tabağı kaç TL?
20 TL alacak mısın?
Evet abla. Teşekkürler abla.
İyi valla çok güzel görünüyorlar. Neyse yemeğe başlayayım bismillah. Çok güzelmiş. Aa, gelsene buraya.
Hı, abla.
Ne kadar tatlısın. Gelsene birlikte yiyelim.
Geç gidelim abla.
Gel.
Ah be, çiğ köftemin üstüne limon sıkayım. Yiyeyim ben.
Kolay gelsin abla, çiğ köftelerin tanesi ne kadar?
20 TL de sen bana çok tanıdık geliyorsun ya.
Ben eskiden Mükavin ekipte olan Berat'ım.
Aa Berat sen misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir tane çiğ köfte alabilir miyim?
Tabii ki de al.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya gel vatandaş gel.
Aa, orada çiğ köfte satılan bir kardeşimiz var. Kolay gelsin kardeşim. Çiğ köftenin tabağı ne kadar acaba?
Abi taze taze çiğ köftelerim var. Tabağı 20 TL. Buyur abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Bende bozuk olmadığı için üstü kalsın, tamam mı?
Aa çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, hadi Allah kolaylık versin.
Sağ ol. Bakalım ne kadar kazanmışım. 200, 220, 240, 260, 280, 400. Aa 400 TL kazanmışım. Hadi evime gideyim.